Değerli arkadaşlar, değerli YouTube ailem, öncelikle hepinize merhabalar. Hoş geldiniz köyümüze. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. İyi ki de geldiniz arkadaşlar. Köydeki e, Döndü ablanın bahçesine hoş geldiniz. Döndü ablanın bahçesini ilk defa görüyorum. Kadifeler karşılıyor bizi, çok güzel. Çiçekler. Abla, senin biberler maşallah.
Kardeşim kurdular gay işi zamanı geçiyor. Erkene mi çıkacağız öyle poşetinden götüreceksin.
Ye sen?
Ben atlamayacağım. Ben hiç yayan gideceğim şey boş gideceğim yukarı eve.
Aa, e ben sepet getirdiydim ama ondan götürün o zaman.
Götüremeyeceğime göre.
Sen toplamışsın.
E bundan götüreceksin. Ben bayağı oldum ya toplayalım.
Abla sen ne zaman geldin de?
Sen abla dediğinde ben buradaydım.
Girmiyordum.
Biliyordum. Ey dedim gel dedim. O dedim ya gerek yok kardeşim.
Çikolata getirdiydim. Olsun abla. Ne bileyim ben sen bu kadar hızlı toplayacağını.
İşte
Yeter. Senin de sivri biber çok olmuş değil mi abla? Bunlar acı mı abla?
evet benim. Tatlı bunlar kırabicini kırıp yiyebilirsin.
Ha tatlı. Tamam abla, tamam.
De, denemesi bedava.
Ama senin biberler maşallah bir... E...
Bu karıkları hep topladım öyle senin tepelerini.
Hmm, yok yok ben toplamayacağım.
Yok toplamayacağım demek istemedim.
Başka da e, ne biliyor musun?
Yanlış anlama.
Ha abla benim pıransalar da büyümedi.
Hey gözüm.
Yerde kaldı böyle.
Neden oldu kardeşim?
Bilmiyorum abla kız.
Bak ben sen Fransa'ya görsün. Bizim de bak herhalde ürkmüş arabalar gelince şuradan kapıdan girmişler dönürler. E ya diyor oyalansalar her yerden ceşte derlerdi diyor.
Ne?
Domuz herhalde diyorum ben öyle. Ya postuk ya domuz.
Abla domuz olsa gazadı kız.
E, gazmamış da öyle sürüsünden geçmiş gibi bak. Bir iki var gibi öyle.
Yıkmış.
Sadece öyle geçmiş bak uyanlarda koladan topladım ekser ben. Şey etmedim. Bak buralarda ne hiç dokunmamış görüyorum.
Hmm. Aa nereden geçmiş abla kız?
İşte bak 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 o kaç falan oradan buradan öyle.
E, izi yok mu abla?
Ey.
İzi yok mu?
Bilmiyorum ya gel
E nasıl girdi abla?
Biz de peseyin gittik nasıl girdiğine.
Bir şey söyler mi sana? Domuz değil.
E.
Domuz olamaz.
Posu karar bence.
Bence o posuk. Domuz olsa var ya.
Domuz olsa burayı geçti derdi o.
Geçen sene Alim ablalan yerine girdi abla da.
He.
Ben sana bir şey değil mi? Bir şey komadı, yıktı biberleri, gazdı kökünden.
Yok yok öyle bir şey yok tertemiz baksana ya.
Hmm, tertemiz.
He, öyle bir şey yok. Demek ki posu o yine de.
Posuk nasıl bir şey oluyor abla?
O aynı yok tavuğu gibi olur. Köpeğe benzer.
E o da mı yer abla?
O eşiyor sadece yerlerini eşiyor böyle.
Niye eş yok abla?
Solucan arıyor.
Hmm.
Etli bir verdi al verin közleme.
Bir iki tane varsa, iki üç tane sade, fazla değil.
Va, va kardeşim. Sen de hurdan bir dal kırmışlar. Daha başka yerden kırık yok.
Yok abla yok, hiçbir şey yok maşallah.
Yok vallahi bir acıydım gay.
E acınmam abla, o kadar emek. Tam güz günü. Değil mi?
Ne? Yine de gıcır gıcır yıka.
Tabii tabii abla, yıkarım.
Bak işte bak.
Yalnız domuz değil.
Domuz olsa bunları hallederdi.
Domuz olsa var ya sen gör.
Maşallah onlar kızarmışmış.
Domuz değil abla. Ben domuzun girdiği tarlayı biliyorum.
Ha ben. <laughs>
Çok kötü ediyor.
Ha kuzum sen sözde değil bunlar sen.
Eşmemiş ki. Posuk, posuk etmiş.
Geçmemiş. Sadece bütünden açık alıvereyim emanet gibi ben sana.
Posuk etmiş abla.
Postu işi postu. Çünkü şey olsun bunlar o kırağa geçirir.
Geçiri.
Gözünü sevdiklerim dayı dayı diplerini duruyorlar.
Ko.
Allah'ımın yaradanın yedisi.
Hmm. Dedi yeter abla.
Ha kardeşim.
Heh, at sepetin içine. Yeter.
Yoksa ben alıvereyim daha bakırlardan.
Aa yeter yeter yeter.
Al, ya lazımsa kardeşim alam.
Kendi yeter abla yeter, turşu kurucu. Hayır hayır yeter, var benim de işte turşuluk için. Nedense hastalık geldi biberlere.
Aynı bunlar da hastalıklar. Bak sen buruşmuşlar.
Hmm, ama senin dalları atmış. Patlıcandan falan havaya çıkmış abla.
<laughs> Birini yediniz mi de.
Neden abla?
Dökmedi ki.
Niye dökme yok o?
Patlıcanlar dökmedi.
Hmm.
Enişteye sonra o gün gördüklerinde ne varsa onları aldık işte.
Ha, iyi abla iyi.
Ha kardeşim.
Heh, heh. Tamam.
Köyde bunları et, et gibi oluyor.
Anam ablam ben sana da bir şey edecek burada diye ondan geldim.
Yok yok otur gel.
Yoksa benim için.
Buraya iki dakika oturan da öyle geldi.
Bunlar ne armudu abla kız?
Ya vallahi çok güzel lokum gibi devamı da öyle buna. Bunlar göğünüdüler kaydı olan zere zebil oldular.
Ana.
Hacca gelmeye gelmediler. Daha ne zaman gelecekler bilmiyorum da.
E dökülmüş ya. Başından almayayım abla da bir sana bir bana yeden.
Zere zebil oldu. Al kardeşim zere zebil oldular zere zebil.
Yok yok. Hı. Ay abla. Ha.
Zere zebil oldular gerçek diyorum bak.
Al birini al. Al otur.
Ha sen, sen bunu eve götür o diye beni iyi gün.
Yok o zaman bunu ye. Bu yumuşak.
Ha.
Ye. Ha değişe. Ye.
<laughs> Buraya bir oturan diyorum.
Ye ye. Oturam abla oturam.
Yoruldum iyiyim.
Otur otur.
Bir odan buraya gelmiş yoruyor beni.
Ay abla kıyamam ya.
Olsun. Ha bıçak da varmış bak.
Ablam bıçak var mı?
<laughs> Bunu bak bıçak da varmış.
Kim koydu kora?
Hanife getirmiş bunları var mı?
Hanife mi getiriveydi?
He.
Kıyamam Hanife'ye ya.
Ablasının getirdiği bıçaklardan İstanbul bıçaklarını.
Ha, meyve bu.
Kestere gibi.
Ha, iyi iyi.
Evet.
İyi.
Böyle kesen evvel ben keseyim.
Kesmiyor.
Tozu beğendi kalsın.
Yok yok. Aha bak burada da Y'den aldım ama.
Ağlayan mı? Zebil oluyorlar.
Y'den aldım.
Bütün görüyorum tepeleri kırıldı, hoşa oldu dallar yazık günah.
E, buna bak olmuş.
Çok oldu çok.
Ya atla, atlayamamışlar.
Ya kendiler düğünden gelemediler. Bu Trabzon'a gittiler.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bu devar mıydı demek. Bizim de vardı bundan abla kız.
Deve almadı bu. Ey.
Bizim de oluyordu eskiden.
Var, bunu açtı Halil İbrahim. Allah şahitten getirdi.
Ha, sulu olur bu abla.
Yani sulu oluyor gayet sulu.
Sulu olur. Senin de varmış abla kız top peslanı.
Ey.
Top peslanın varmış.
Vardı kardeşim yok sen yok mu biliyorsun?
Ha.
Kim verdiydi Fidan'ın abla bunu? Çok güzelmiş.
Bunları beş milyon aldık turistler. Sana verdiklerini evin yanına dikiyor.
Ha. Oldu mu abla benim verdiklerim kız?
Daha olmadılar. Aslında onlar budayıcı.
Ha.
Kadir Yakinler burada da yeniden patlatacak.
Aynen. Patlıcanlar da diyorum çılmış gitmiş de gözünü sevdiğim.
Dökmedi gücü gücü servisten dökmedi.
Dökmedi abla, dökmedi. Seninki yine büyümüş de dökmüyor. Benimki <laughs> yerde kaldı, dökmedi.
Azdırdık azdırdık.
Hiç yok.
Senin de var susakla ülke bak ta tepedeyiz aşağı inmişler.
Patlıcan moru çiçeği. Niye de abla susan?
Anladın da.
Abu ablamın da var. Ne zaman diktiydin kız?
Bağırın.
Normal kabakla mı diktin abla?
Kabağına bir eştim yanına dikiyor
İşte ağacın başında kaç tane biliyor musun sen?
Kaç.
Ee, benim görebildiğim şu anda üç. İkisi şurada.
Bir de öbür yanda var.
Ha, bir de öbür yanda var üç. Başka da var mı? Şöyle üç.
Varsa da yapraktan görünmüyor.
Görünmüyor. Yaprak döküldüğü zaman ortada kalır abla o.
Kadir ya, şu Kadir de ıska beş tane.
Susak ha? Ha beş.
Kendini ağzından kırmış.
Aa abla beş beş bak iki dört beş.
Hatta tepede de var ufak ufak değil.
Ha, ufak bak beş tane de görünmüyor. Görünmüyor. Allah'ımın işine bak, soğuk sallıyor da hiç kırılıyor mu bak.
Allah'ım kopmasın lan.
Kopmasın abla, kaybıyor. Aha. Kopmasın kopmasın işte. Cevizin başında sallanıyor gari.
Ha tepede de var bak bir tane.
He var abla var da o çok tepede bayağı. Ölsen çıkar da alırsın gay bunlar abla.
Enişten abinin onlar gel.
He. Şuralarda bir yerde. Heh.
Bunlar biraz büyük olmuşlar.
İri susa olmuşlar.
He büyük olmuş.
Olsun abla olsun. Sen küçük mü istiyordun abla?
Ey.
Küçük mü istiyordun susa?
Ya evde vardı bunu çok dedim. Yengeni dedim, yengeni de olmuş.
Hmm. Senin biberlerin dalları benim boyumla bir abla. Maşallah diyeyim. Bizimki biberlere de hastalık geldi. Ya da biz beceremedik abla. Bilmiyorum.
Bunun Hemen yani dedim sen değil.
Ha.
Bunu erken hastalık gelmiş belli.
Ha. Ye abla ye, onları da ye.
Ha ben yemeyeceğim bunlar.
Ye bu yo. Ye bu abla ye.
Bunu da sen ye, niye koyuyorsun bana, niye veriyorsun?
Ye de veriyorsun abla.
Çikolata.
Ha, ye. Ye çikolatayı mı?
He.
Sana getirverdim ye.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ye abla ye. Ben sana getirdim.
Allah'tan. Kurban olduğumu verdiklerini sağlıkım saça böyle. İnsan olacak yiyecek tane yerime yok.
Ha.
Kadifalara şey Recep abi diyor, niye de buldun bundan tohumunu bana da verdi. Al dedim istediğin kadar.
E tohumunu istediğin kadar.
Ben bunu yiyeceğim mi dedim.
<laughs> otuz tane al deseydin.
Ya istedim kökünden katsın ya.
Tohumunu. Ha.
Çok evin yanında da çok kadife var.
Kadife odada çektim var.
He var, orada da var.
Ha. Ye abla sen.
Ama köyün şeyini, bahçenin şenliğini getiriyor bak. Siz tabi.
Peslan, kadife. Bunlar çok yakışıyor abla. Ye abla sen. Ben senin kabaklara bakın geleyim bu yok.
Bak ya kardeşim git sıradan bak.
Kardeşim kardeşim diyen tatlı dilli döndü abla.
Tatlı dilli gelmiyor.
<laughs> Yok abla domuz girmemiş.
Domuz olsa ekinlere o çağda.
Domuz gireydi senin bu kabakların hayrını komazdı. Şurada bir kabağın var kırmızı. Bu nasıl kabak kız böyle? Kırmızı kabak. Turuncu. Ah, ablamın kabakları.
Ekinler ne kadar biliyor musun?
He.
Yenge yenge tohumlarını. Ekin de var.
Eskin kabağı. Abla şunun çekirdeğini alır mısın?
He zenginin.
Bu nereden geldi sana? Bu çekirdek, bu dilim.
Emine getirdi.
Abla ne olur bunun çekirdeğini.
Savcılardan geldi.
Ha?
Savcılardan geldi.
Ablacığım bunun çekirdeğini al. Bu kabağı görüyor musun sen?
Aynen kardeşim.
Bak. Bu kabak tam cins kabak.
Esası şey kabaklardan işte.
Esası bu kız elli kilo geleyim abla maşallah.
E, bilmiyorum kardeşim kaç geleceğini. Bir de aynısı orada var. Dev kabak bunlar.
İki mi?
Bak bir de orada var.
Neydi abla kız?
Yani niye niye ot koyuyorum diyor kardeşim, sıcak yakıyor.
Ört abla ört. Şu mu eskin kabağı abla?
He, ekin ne etkin bak söbele.
Ha, bunlardan bende var da o kabak abla ayrı bir cins bak.
O başka bir.
O başka.
Bunlar üç çeşidiydi kardeşim bunun tohumu. Demek bundan iki ocakta çıkmış böyle.
Hmm. Çıkmıyor fazla demek.
Ha, şeyde.
Kabaklar kurudu gay. Suya gerek yok.
Bunlar aslında götürse iyi olacak eve gayet.
Abla erken daha.
Gülmeyken kış geliyor diyor. On altı derece gündüz sıcaklığı, dört derece gece sıcaklığı olacaktı o televizyon. He, otuz
Aa, kış gelsin abla da yalnız daha bunlar acık da.
ya gıra yağarsa bak sıcak pişirmişsinler öyle.
Abla hemen yağar mı şimdi kıra?
Allah gıra, demek gıra bastı anıl o kadar düşüyor.
Ah.
<laughs>
Abi ya. Aha, ablamın kabakları.
Gülüm bu kabaklar bilmiyorum da dikiz kabak beğendim.
Abla o var ya dilim dedin. O dilim dediğin çok cins bir kabak bak.
Bak bu da aynı bak.
Kız abla ne yapacaksın bunları sen? Maşallah çok büyümüş.
Allah'ım yediren kulundan yesin. Eşine dostundan yeriz kardeşim ne edeceğiz diyor. Bu kadar kabak kim yesin?
Ha? Abla bu maşallah.
Bu başka bir cins.
Bu başka mı abla?
Bence öyle ya da ikisi aynı kabak bunlar.
Bu kaç kilo gelir tahminle?
otuz geliyor mi?
Abla ne otuzu elli gelir o.
Koca Nur sen kaldıramazsın diyor, rahat diyor.
Bunu sen kaldıramazsın.
Mümkün değil, benim ayaklar yürümüyor.
Hayır, mümkün değil kaldıramazsın. Biri de burada var. Ama o kadar değil.
Onlar o kadar değil. Bu ikisi, ikisi böyle ondan.
Dört. Hmm.
Bak şurada var işte az, az biri, ötekinden bak. Bak biri de burada var, onlara benzer.
Yalnız cins ol...
Bak.
Aa, o da farklı bak.
Ha, o da bir var bak.
Neye farklı biliyor musun? Bak şu sapı ince, dilimleri içine içine değil.
O da başka bir. He.
Dilim var Rabbim şuralardan keselim diye yol açmış abla bize.
Allah'ım aynen. Yol, yol ama ondan o bir başka.
Heh, Rabbim yolunu açmış ama bu farklı abla. Bak sapı da ince, şuraları da çok.
Aynı bunu. Şey öyle diyor Emine'ye üç çeşit kabak verdim ana dedi.
Abla bundan tohumunu aldı, bundan üredim.
He inşallah. Öyle ya maşallah bundan iyisi sağlıktır gayet.
Ha, evet abla.
Şunu sıcak yanmasın diye götürüyoruz kardeşim.
Sıcak yakmasın. Bir de şurada bir başka bir kaban var senin. O da bir ayrı cins. Bu ayrı da. Böyle bak, bak çıtırıklı.
Bak aynısı ondan da var bak.
Abla çıtırığı görüyor musun?
Onu varmadım hiç.
Bak, bak. İşte bu da cinstir, bu da dıkızdır.
Ha, bunu tatlı olur bak işte.
Aha çıtırıklı.
Bak bundan şunlar aynı kabak. O kabağına bak şu.
Hmm.
Şunlar bunlar aynı bir kabak. Bak aynısı orada da var, o çıtıklı değil ama cinsler aynı.
Hmm. Cinsleri aynı, çıtırıklı.
Bak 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 karşında köpek bir.
Şu mu abla?
Erkek. Erkek.
Bak beneği de var.
Heh, erkekler bir.
Bak. Heh.
Erkekler ikisi bir çeşit.
Bu çeşit benekli benekli. Değişik bak burada da var.
Değişik.
Ha.
Bunlar ayrı bir çeşit kabak bak. Bundan olanlar ülke sapların yanlar bak çukur çukur. Bak onun orada var, şurada var. Onlar bir şey.
Şu, şu mu dediğin çukur çukur abla?
Yok yok erkine diyor. Erkine hı.
Şu. Ha çukur.
Çukur çukur dilimleri benekli.
Şöyle beneği var bak üstünde.
Çil kabak diyorlar ona.
Ne de bak diyor abla?
Çil kabak çil.
Ana. Bu da mı öyle
O da mı ondan bilemem. Eniştenin onlar sıcak yapıyordu.
açma. Örsün örsün iyi açma.
Sıcak yapıyor kardeşim.
Yok abla bu da farklı ya.
Ha, Emine üç dört kere böyle çıkı çıkı katı vermiş. Bunlardan savcılardan geldi.
Hmm, Emine.
Buna demek oğlu adamı vurmuş. Bu erkekler hep çıtırıklı.
Aha bak çıtırıklı bak. Bak çıtır çıtır sanki kırk gün bostanı gibi.
Erkekler bak beri yandıkta çok çıtır. Aynı bak ülke beri yandakına da bak.
Heh.
Sen de çıtırık.
O da çıtırık.
Onlar aynı bir aynı cins onlar.
Hmm. Hangi?
Onlar da
Abla bak tezeler var ya, bu tezeleri.
he.
Bak bu tezeleri topluyorum.
He.
Aynı taze aşkabağı gibi kavur, börek yap, yumurtala aynı yiyorum.
Allah Allah. Kardeşim biz yemiyoruz. Yiyorsan al ya. Bu adam olmaz onlar gal zaten döker bundan sonra. Hani gururla.
Şimdi böyle almayın ablacık daha büyüsün süt daha.
İyi madem.
Bir lazım olursa alırım.
Bir şey dersin.
Dışa da taşmışlar herhalde dedim de yok.
Bir tanesi dışta var.
Ha, iyi.
Sizin verdikleriniz de var o yanda.
Neydi abla?
Gel onlara da bakalım gidem eniştem geçecek.
Ha, tamam abla.
Haber var değil mi geldiğinden?
Vay vay
Bu da bir farklı bak.
Her, onlar aynı bir cins. O çöpe gibi olanlarla.
Hmm.
En şey işlerine şu var bak.
İri.
Hem iri hem şeysi baş derin.
O abla bak onu özellikle al abla.
Onu kesinlikle alırım onu.
Onu özellikle al. Ha, tamam.
Bunları Emine verdi bana. Hani dışta durduklarından onları geliyor olarda.
Tabii. O eskin kabağı bak şurada da var bir tane.
Bak ülke bak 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 şey gibi cimi cimi şey o sansa şey oldu belli bak. Koltuğu oldu belli.
Ha, izi mi?
Hı. Minik minik aynı.
Geçi izi gibi.
Hı.
Ha, posuk.
Kol.
Posuk dedin ya sen.
Gel onları da bak. Şuna da başka Şuna da başka bir gel.
Geliyorsun abla da gidem. Bak bu kabak da böyle. Bu da böyle kırmızı gibi ama şey.
O da yuvarlı.
Yuvarlak. Bu eskin kabağı. Ondan bende var.
Kimi yuvarlı olmuş, kimi düz olmuş Allah'ın vergisi.
Öyle mi? O yuvarlakla ayrı bir cins değil mi abla?
Evet. Bilmiyorum yengen verdi, Emine yengen verdi.
Ha.
Tohumunu.
Ha.
Ben bunları oraya bir fasulye tersine üçeme atıverdim.
Ha.
Maşallah ne oldu bundak gibi olmuşlar. Aşkaba. Tanıyamazsın bizim verdik.
Bakan bu yok. Aşk kabağı mı?
Ne güzel Allah'ım, olanı kırıldı bu yolundan bu danlan.
Bu elma kimi?
Halil İbrahim bizim dayımız.
Toprağa geliyor de ayak dikmiş ya.
Yarından sonra o dik işte yarından sonra geleceklermiş.
Böyle yerden çomak dikmiş.
Şu elmalar da bizim.
Ben onun dibinden alacağım azıcık.
Açık gel çok az kardeşim derece bile.
Çok tatlı o.
Çok tatlı derece bile. Başından al yiyeceksin.
Hı hı.
Bak şunlar ülke şunlar. Hı, sıcak yaptı bunlar da şeyden olunca. Toprağın tıkla. Bunlar da sizin yedikleriniz. Bak kaç tane çıktı. Şurada bak aşağıda yuvarlığı var. Kara kabak.
Hmm.
İki tane.
Bu takipçilerden gelenler mi abla?
Evet erkinlerden onlar. Bir de şu var bak.
Hmm.
Biri orada var iki tane dışa dökmüş onları almışlar. Duruyor da almışlar.
Dıştan ha?
Evet.
Bu mu abla yuvarlak?
Erkin şu var bak şurada otun içinde var bir tane.
O ne dayı olmuş bu alacağı?
He. Al götürebilirsin onu bak.
Aa abla ne edeceğim ben götürüp de.
Burada da bak. Şu var bak o da var.
Ablacığım ne yapacaksın?
Kardeşim süs gibi olsun.
Süs kabağı mı bu?
Ne bileyim ben neyin nesi erkin de çıktı. <laughs>
<laughs> Yenmiyor mu bu?
Bilmiyorum kardeşim bilemeyeceksin işte.
Abın Allah bu.
Süs diye yazıyormuş üstünde süs diye yazıyordu.
Hmm.
Demek bu süs öyle dolaplara koyuyorlar küçük küçük. Burada yerini sevince büyüdüler.
Hmm.
İki tane de burada var daha, daha bak.
Hı hı.
Koparıvermişler saplarından bak. Gördün mü? Buruşmuşlar.
Hmm.
Bunu bak.
Erki de var, kıyamam, dayı dayı var.
Hmm.
Al belki ne olsun, al kopar al, gerçek bu.
Hmm. Abla bu acı yersin de öyle alam ablam.
Bunları koparmışlar buradan, karanları uğraşıyormuşlar.
Sanki ne zararı var?
Maşallah gözünü sevdiğim, bunlar başında kalmıyorsun, ona bak ya. Kızarmışlar da.
Elma ağacın çok büyük, çok güzel de niye durmuyor abla başında ya?
Ne ağırlık taşıyamıyor herhalde.
Ha? Taşıyamıyor gay yaşlı.
Yaşlı.
Ha. Hmm. Otur abla sen.
Bir kapal gel de.
Ben alın gelin.
Al gel de de gidelim. Kardeşim.
Kırmızı bunlar abla.
Allah güle güle yedirsin. Doldur sepetine bak.
Doğru.
Doldur ki sirket yemediğini de.
Ha, sirketçin abla bunlar.
Ha doldur doldur.
Elinden alacaksın o yüzden.
Zebil olmasın ha, gelemiyoruz.
Evet.
Ah, ayaklarım tutmadığından enişten de hasta oluyor bu sıra.
Ha, o da hasta oluyor.
Yazık ona da bir şey diyemiyorsun gaye.
Ne diyeceksin abla?
Ne güzel bak, çok güzel çıkıyor ama.
Güzel çıkıyorum değil mi abla?
Vallahi çok güzel çıkıyor.
Görüyor değil mi ben abla?
Görüyor görüyor.
Döndü ablam şu anda kameramanım.
Be, ben de kameraman oldum.
Oldu.
Gelinimizin elma topladığını çekiyorsun.
<laughs>
Ya hep gençlerden mi kameraman olacak? Biraz da yaşlılardan olsun.
Biraz da ablamdan olsun değil mi abla?
Evet evet.
Abla.
Bu elmanın güzelliğine kudret sahibi olalım.
Biraz.
Herkesin.
Ha, çek abla çek.
He, çekiyorsun kardeşim, çekiyorsun.
Kudret sahibi Allah'ım değil mi öyle?
Allah'ım yaradan Allah'ım ağız tadından yedirsin.
Amin.
Herkese beladan, kazadan, kötülüklerden muhafaza eylesin ya Rabbim.
Amin abla.
Allah'ım imanımızdan, Kur'an'ımızdan ayırmasın. Güzel Allah'ım bir Allah'ım.
Ha.
Kabir azaplarından korusun Allah'ım.
Amin abla. Amin dedik ya.
Allah'ım çoluğumun çocuğumun acını göstermesin kudret sahibi Allah'ım.
Amin.
Bütün Müslüman alemlerine iyilik sağlık versin Allah'ım.
Amin.
İnşallah.
Öyle köyümüzü de orada çek gay. Hı.
Allah'ım sağlık safahat versin bir Allah'ım.
Ha, çek gay abla. Heh. Tamam benim işim abla. Anahtarı da al gel.
Hadi Allah'a emanet ol. Al kardeşim al. Sebil oluyor al.
Aldım abla. Güzel de burada.
Heh, biber de yanında.
Al al.
Kadifelerin içinde kardeşim.
Ha, sepet bir elimde.
Ga Kadife güzeli. Kendi güzel, kadifesi güzel, her şeysi güzel.
E, şu anda kameramanım Döndü ablam. Hep diyordum ya bir kameramanım olsa diye. Bugün artık Döndü ablam benim kameramanlığımı yapıyor.
Ga Kadife diyarındayız.
<laughs>
Gelinimizin kadifelerin içinden bak çekiyorum böyle.
Kadife diyarından, Döndü ablanın bahçesinden selam gönderiyoruz.
He. Evet, evet. Herkese selam olsun.
Evet, sevgi olsun, saygı olsun.
Bahçelerimize sevgi olsun.
Evet.
Biz buraya biber toplamaya geldik. Ülker turşu yapacağımış.
Evet, turşu kuracağım.
Sırf onun için geldim buraya kadar.
Sağ ol ablam.
Yoksa ben de gelemeyecektim. Mecburlukta geldim. Gelinimiz turşu kursun, oğlumuz da yesin diye.
Ha, sağ ol ablam.
Ha, sun.
İyi ablam, sağ ol. Hadi görüşürüz gari.
Hadi bütün Müslüman alemlerine, bütün herkese selamlar olsun.
Ha, olsun değil mi ablam?
Olsun.
Herkesin sana zaten selam var abla.
Bir de Allah'a emanet olsun herkes inşallah.
Tamam abla.
Belasız kazasız yaşasınlar.
Amin abla.